Sevgili izleyicilerim, bugünkü konuğumuz ünlü araştırmacı, yazar, tarihçi Cezmi Yurtsever Bey. Cezmi Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Sakıp Bey. Merhaba.
Evet, şimdi konumuz sağlık olunca biliyorsunuz son günlerde korona ile ilgili yüz kırk iki ülkede tedbirler alınıyor ki en hafif bizde geçiyor. Yani bizim Sağlık Bakanımız sağ olsun tedbirler zamanında aldılar. Evet, biz hemen tarihçi Cezmi abiye tarihte bunun gibi salgınlar olmuş mu?
Şimdi e, önce Gün T V'yi kutluyorum. Bu güzel yayından dolayı. Bize de davet ettiniz, geldik. E, çok sağ olun Sakıp Bey. Ben Adanalı olduğum için tarihe hep bu, bu coğrafyadan baktım. Şimdi meşhur bir söz var Adana tarihinde. Çukurova yanar yanar örd olur, her sineği bir alıcı kurd olur. Yani yüzyıllar öncesinden yakın zamana gelinceye kadar bu coğrafyanın en büyük belası, tehlikesi sıtmaydı.
Sıtma, evet.
Sivrisinek tabii yani. Anavarza Dağı'nın kuzey eteğinde çok geniş bir alan vardı, bataklık, yüz bin dönüm. Adana'nın e, batısında Şakirpaşa Havalanı'nın eteğinde Ağba bataklığı vardı, elli bin dönüm Sakıp Bey.
Evet.
Silifke Ovası bataklıktı, yani çok geniş araziler bataklıktı. Bu hemen e, bin dokuz yüz ellilere gelinceye kadar bu vardı ve bol sivrisinek ürüyordu. Dolayısıyla en büyük tehlike de buydu. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Mustafa Kemal Adana'ya geldiğinde Karşıyaka'daki hastaneyi ziyaret ediyor. Hastaneyi geziyor, bakıyor ki bütün koğuşlarda hastaların büyük çoğunluğu bir problemle karşı karşıya, sıtma. Hastaneden çıkarken başhekimle tabii ayakta konuşuyor. Diyor ki ya Adanalıların diyor sorunu nedir? Başhekim diyor ki paşam, Osmaniye halkının yüzde doksanı, Adana halkı da yüzde sekseni diyor sıtmadan diyor rahatsızdır.
Evet.
Anladım diyor. Ankara'ya gittiğinde sıtmayla mücadele müdürlüğünü kuruyorlar. Hemen e, Adana Beşiktaş Stadyumu'nun yanı başında da o sıtmayla mücadele müdürlüğü Adana'da görev yaptı. Yani Çukurova, evet durur yani.
Evet, doğrudur. Hala bina durur o sıtma savaş, evet.
Dolayısıyla yani sıtma büyük bir pe-, tehlikeydi. Askere gittiğiniz zaman eğer doğum tarihiniz Adana'ysa, Çukurova'ysa hemen komutan der ki Adanalılar da ayrılın bakayım. Orada mutlaka bir sıtma testi vardır. Bir işte özel, e, ön kontrol falan vardır. Yani sıtma bu coğrafyanın tarihinde tarih boyunca en büyük tehlikeydi Sakıp Bey. Büyük bir felaketti yani.
Sıtma.
Evet tabii sıtma.
Ama sadece Adana'da değil, belki dünyanın başka yerlerinde de vardır, değil mi?
Vardı ama bu coğrafyanın kaderiydi. Şimdi derler ki Osmanlı'nın son döneminde Fransız işgali esnasında Fransızlar bakmışlar ki sıtma çok büyük bir tehlike. Afrika'dan bir ağaç getirmişler, okaliptüs ağacı. Ve bunu da Seyhan Nehri kenara dikmişler böyle.
Evet.
Şimdi hani bu eski barajın orada...
Evet. Hatta sıtma ağacı derler ona.
Evet, sıtma ağacı tabii.
Evet.
Ee, Kışla Mahallesi'nin orada, eski barajın sağında ve solunda böyle dizi dizi yolda da şey vardı.
Evet.
Sıtma ağaçları vardı. Eski yaşlı, kalın kalın gövdeleri vardı.
Evet. Evet.
O ağaçlar e, Fransızlar döneminde gelip dikilen ağaçlar olduğu hakkında görüşler var. Yani Osmanlı'nın son döneminde şey dikerseniz okaliptüs ağaçlarını bataklığın suyunu emiyor, kurutuyor, sıtmayı engelliyor. Bir de bir yapraklardan koku yayıyor yani. O koku ilaç gibidir. Yani sıtma, evet, bu coğrafyanın en büyük belalısıydı.
Sinekleri kaçırıyor.
Ancak tarihi belgelere baktığımız zaman örneğin bin sekiz yüz altmışlı yıllarda bir Osmanlı ordusu geliyor Çukurova'ya. E, Fırkayı İslahiye ordusu. Bu ordunun amacı Gavur Dağları'nda ve Kozan Dağları'nda reform yapmak, göçebeliğe son vermek. O esnada kolera hastalığı yayılıyor Adana'da.
Evet.
Tabii insanlar o dönemin şartlarında koleraya karşı ne yapacaklar? Yaptıkları tek bir şey var. Yazın sıcakları geldiğinde bak ama dağlara kaçmak, yaylalara kaçmak. Ee, dağların eteklerinde limon ağaçları olan böyle ormanlar varmış yani. Limon, nar eşkisi varmış o güz mevsiminde. İşte nar eşkisi suyu içerek, limon kullanarak, hastalığın ulaşmadığı o dağların eteklerine yerleşerekten o şekilde yaşıyorlar. Ölenleri de Sakıp Bey, tamam mı? Çukurları açıyorlar, e, cesetler oraya konuyor, kireçle kapatıyorlar. Yani mikrop çoğalmasın diye çözümü öyle bulmuş.
Aa, kireçli. Kireçli definler, evet.
Evet tabii, evet, evet, evet. O dönemde var. Yani e, kolera çok büyük bir hastalıktı. Ama tarihe baktığımızda bin yıllık insanlık tarihinde, Orta Çağ'da en büyük felaket veba hastalığı.
Veba, evet.
Veba. Yani Mısır'ın en büyük kenti İskenderiye'de, Roma'da ve muhtelif şehirlerde vebadan dolayı diyelim bir şehrin nüfusu yüz binse veba geldiğinde yani elli bin kişi, şehrin yarısı ölüyor. Antakya'da çok yaygın yaşanmış bu veba hastalığı. Ondan dolayı tabii insanlar
Biz veba diyoruz ama hani bizde verem derler, ona uyar mı acaba tıbbi olarak onu?
ve ve verem şu son yani kırk elli sene öncesinin büyük bir şeydi, tehlikesiydi.
Evet.
Ben çocukluğumda <clears throat> Kadirli şehir merkezinde at arabalarının üzerinde yatan, kan kusan insanları görürdüm. Araba tabii.
Verem o. O verem, evet.
Arabalar giderdi, hükümet binasının önüne gelirdi.
Ciğer hastalığıdır verem, evet.
Bitkin bir halde orada yüzü sararmış olurdu yani. Derlerdi ki hükümet doktoru gelecek, işte buna bakacak. Herkes o hastadan kaçardı yani. Hükümet doktoru geldiğinde vereme karşı ne yapacak işte o günün şartlarında bir e, ilaç veya hap verecektir.
Bulaşıcı, evet.
Yani büyük çoğunluğu ölüyordu genç yaşta veremden.
Evet.
Çok büyük bir tehlikeydi. Verem savaşla mücadele adı altında bir çalışma başlatıldı. O çalışmadan sonra verem hastalığı büyük çapta azaldı Sakıp Bey.
Evet, evet.
İskender ordusuyla yirmi yaşları civarında, evet, Makedonya'dan Gülek Boğazı'ndan Çukurova'ya geliyor.
Büyük İskender.
Yıl bin sekiz yüz, milattan önce üç yüz otuz üç yılı. İskender Adana'ya geldiğinde işte Magarsus Karataş, Mallos şehri, sonra Suriye, sonra Mısır, Irak'ın kuzeyi, İran, Hindistan, Orta Asya. on yılda dünyanın en büyük imparatorluğunu kuruyor İskender. Çok güçlü bir insan. Yani insanlık tarihindeki kısa bir zamanda büyük bir başarı elde ediyor. Bağdat'a geldiğinde otuz yaşları civarında çadırda yatarken İskender ateşli bir hastalığa tutuluyor. Ne kadar doktorlar geldiyse çare olamıyorlar. Ve İskender yani ateşli bir hastalıktan otuz yaşları civarında son nefesini veriyor.
Genç yaşta.
İskender e, tabii e, son zamanlarında orada sivrisinekler vızıldıyormuş galiba. Eliyle onları gösteriyor. Diyor ki <laughs> beni diyor bunlar mağlup etti. İskender dünya fatihi oldu. Bütün orduları mahvetti, yendi. Bir sivrisinek onu yendi.
Şimdi sivrisineğin e, dersen benim aklıma hemen Nemrut geliyor. Nemrut'u da bir sivrisinek mahvetmişti. Evet. Tabii şimdi biz tarihi konuşuyoruz. Böyle tabii zaman zaman felaketler olmuş ama belki bugünkü gibi olmamıştır. Bir gün gelecek, belki tarih bunu da anlatacak. Şimdi laboratuvarda üretilen mikroplar var. Mesela H I V virüsü değil mi? Mesela işte efendim başka şeyler de olabilir. Ne diyorlar ona? Biyolojik savaş diyorlar. Belki de bu da onların bir örneğidir ama e, tabii sosyal medyanın bu kadar gelişmesi, işte insanların ve ülkelerin birbirine bu kadar entegre olması da bu e, küresel etki diyoruz ya. Yani her şeyi mahvediyor yani. Değil mi?
E, muhakkak, muhakkak, muhakkak.
İnsanlar evinden çıkamaz oluyor.
İslam dini bu hastalıklara karşı Peygamberimizin sözlerinde, Kur'an'da açıklandığı üzere. Hani ne diyor İslam dini? Temizlik imandandır değil mi Sakıp Bey?
Evet.
Tabii Peygamberimizin işte namaz esnasında beş vakit abdest alması olayı bireysel temizlik için çok güzel bir ilaç gibi bir şey yani. İster istemez her gün işte elini, yüzünü, kolunu yıkıyorsun, ayaklarını yıkıyorsun. Allah'ın huzuruna öyle varıyorsun. Yani İslamiyet'in temel özelliği insan sağlığına büyük değer veriyor, temizlenmeye. Ee, bu tabii bedeni temizlik. Sonra ruhun temizlenmesi özelliği var. İslam medeniyeti,
Bir de beslenmeyle alakalı işte haramlar, helallar var falan beslenmede.
tabii evet o da var.
Şimdi onlara da dikkat edilirse zannedersem fazla bir salgın olmaz.
Yani evet, e, İslam toplumlarında yani tarih içerisinde e, nerede bir İslam medeniyeti gelişmişse orada ilk adımda hamamlar kuruluyor. Hamam önemli, Türk hamamları önemli Sakıp Bey.
Evet.
Yani işte suların ısıtılması, göbek taşları, küçük odalar, tamam mı?
Evet.
Banyo yapma.
Bu Avrupa'ya bizden gitme. Onun için bugün Avrupa'da Turkish Bath diyorlar, Türk hamamı. Sözü oradan geliyor.
Evet, evet, evet.
O da öyle bir olay. Yani çok güzel bir olay. Yani işte İslamiyet'in temize verdiği önem, Peygamberimizin sözleri, İslam toplumlarında bu gibi hastalıkların yayılması biraz zayıf olur.
Evet. Biz bu sağlık konusunu daha sonra yine ele alalım. Cezmi abi, biz seni fazla yormayalım. Sevgili izleyicilerim, bugünkü konuğumuz Cezmi Yurtsever'di. Kendisine teşekkür ediyoruz. Cezmi Bey'i bırakmayacağız. Yine başka programlarda başka başka sorulara cevaplar arayacağız. Hoşça kalın.